Merhaba ve kaynaklarla çıktığımız bu özel yolculuğa hoş geldiniz. Bugün elimizde İhyâ-ı Ulûmuddin şerhinden bir metin var. Başlığı Rıza Makamının Derinlikleri ve oldukça temel, hatta belki biraz kafa karıştırıcı bir soruyu ele alıyor. Allah'ın takdirine, yani kaza ve kaderine tam bir teslimiyetle razı olma hali olan rıza. Acaba bu rıza haliyle mesela dua etmek ya da işte günahlardan hoşlanmamak, iyiliği emredip kötülükten sakındırmak gibi daha aktif eylemler çelişir mi? Yoksa bunlar bir arada uyum içinde bulunabilir mi? Amacımız bu klasik İslami metnin rehberliğinde bu çetrefilli görünen teolojik kavramı ve onun pratik yansımalarını sizler için biraz daha netleştirmek. O zaman hadi başlayalım, bu konunun katmanlarına birlikte bakalım. Metin ilk olarak dua meselesiyle başlıyor. Diyor ki, dua etmek, yakarmak, yani metindeki ifadeyle tazarru ve niyaz, rıza ile çelişmez. Hatta bu eylemler kişiyi o rıza makamından düşürmezmiş. Peki ama neden?
Bu gerçekten de ilk anda bir çelişki gibi durabilir. Hani madem kaderine razıyım, niye değiştirmesi için dua edeyim diye düşünebilir insan. Fakat metin orada çok net bir ayrım yapıyor ve sağlam deliller sunuyor. Mesela ilk olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer peygamberlerin hayatlarına bakmamızı istiyor. Onlar ki en yüce rıza makamında kabul edilirler. Ama hayatlarına baktığımızda sürekli dua ettiklerini görüyoruz. Yani dua kitapları onların yakarışlarıyla dolup taşıyor. Eğer dua rızaya aykırı olsaydı onlar, yani en başta onlar dua etmezlerdi, değil mi?
Evet, mantıklı. Örnekler çok güçlü.
Kesinlikle. Hatta kaynak metin Enbiya suresinin 90. ayetini de hatırlatıyor. Onlar umarak ve korkarak bize dua ederlerdi. Ayetin metndeki ifadesiyle bize ragıp ve bizden haif oldukları halde bize dua ederlerdi. Şimdi buradaki anahtar nokta şu. Dua, Allah'ın bize emrettiği bir kulluk biçimi. Yani bir taabbüt. Bizim zaten yerine getirmemiz gereken bir görev.
Ha, yani dua etmek, kaderden şikayet etmek ya da ona itiraz etmek değil.
Aynen öyle. Tam tersine Allah'ın kurduğu düzen içinde onun emrine uymak ve onun rahmetine, yardımına sığınmak demek. İlahi sistemin bir parçası yani. Ona dışarıdan bir müdahale çağrısı değil.
Anladım. Demek ki dua, kaderi inkar etmek bir yana, bizzat Allah'ın istediği ve rızasına uygun bir eylem. Kader dediğimiz o büyük sistem, duayı da bir vesile, bir sebep olarak kendi içinde barındırıyor diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle. Tam olarak öyle. Nasıl acıkınca yemek yiyorsak, ki bu da bir sebebe sarılmaktır, manevi ihtiyaçlarımız ve Allah'ın rahmetini istemek için de duaya sarılıyoruz. Bu rıza ile çelişmiyor.
Peki, Tamam, dua konusunu anladık. Şimdi gelelim belki daha da kafa karıştırıcı olan ikinci noktaya. Günahlardan, günah işleyenlerden, hatta günaha götüren sebeplerden hoşlanmamak. Onlara karşı bir kerahet, yani bir tiksinti, bir nefret duymak. Hatta daha ileri gidip aktif olarak iyiliği emredip kötülükten sakındırmak, yani emri maruf ve nehy münker yapmak. Bunlar nasıl rıza ile bağdaşır? Çünkü metne göre günahlar da sonuçta Allah'ın kaza ve kaderiyle, yani onun izni ve iradesiyle meydana geliyor. Allah'ın irade ettiği bir şeyden biz nasıl nefret edebiliriz? Bu rızaya aykırı olmaz mı?
İşte burası metnin en can alıcı argümanlarından birini sunduğu yer. Metin diyor ki, bazı yoldan çıkmış, aldanmış kimseler, metnin ifadesiyle battalîni muhter'in, tam da bu noktada büyük bir yanılgıya düşmüşler. Demişler ki, madem günahlar da Allah'ın kaderiyle oluyor, o zaman onlardan da razı olmamız, onlara karşı çıkmamamız gerekir. Fakat metin bunu çok tehlikeli bir hata, şeriatın sırlarına vakıf olamamaktan kaynaklanan bozuk bir zan, zulmül fasit ve zannı kâsit olarak nitelendiriyor.
Yani bu tamamen bir yanlış anlama. Kader deyip günaha rıza göstermek metne göre kesinlikle kabul edilemez bir yorum.
Aynen öyle. Çünkü Allah bizden günahtan nefret etmemizi, onu kerih görmemizi açıkça istiyor. Hatta günahtan ve günaha razı olmaktan sakındırıyor. Metin bu konuda ayetlerden örnekler veriyor. Mesela Yunus suresindeki dünya hayatına razı olup onunla yetinenler ifadesi veya Tevbe suresindeki onlar geride kalanlarla birlikte olmaya razı oldular gibi ayetler bu tür bir rızanın ne kadar yanlış olduğunu gösteriyor. Dahası var, bu konuda çok çarpıcı hadisler aktarılıyor metinde. Mesela, kim bir kötülük, münker, görür de ondan kalben razı olursa sanki onu bizzat yapmış gibidir.
Vay canına, bu çok ağır bir ifade.
Evet, çok ağır. Veya kötülüğe delalet eden, yani yol gösteren, onu yapan gibidir. Hatta Abdullah bin Mesud'dan aktarılan bir olay var. Bir günah işlendiğinde orada olmasan bile, sonradan duyup ona rıza gösterirsen, o günahı işleyenin vebaline ortak olursun diyor. En çarpıcı örneklerden biri de şu, doğuda bir adam haksız yere öldürülse ve batıdaki bir kimse onun öldürülmesine razı olsa, o kişi o cinayete ortak olmuş olur.
Gerçekten çok etkileyici ve düşündürücü hadisler bunlar. Günaha karşı kayıtsız kalmanın, hatta içten içe onaylamanın ne kadar büyük bir sorumluluk yüklediğini gösteriyor.
Peki, o zaman tekrar sorumuza dönelim. Bir yanda Allah'ın kaderine genel bir rıza hali var, diğer yanda ise onun kaderiyle gerçekleşen belirli bir günahtan nefret etme, yani kerahet hali var. Bu ikisini zihnimizde ve kalbimizde nasıl bağdaştıracağız? Metin bu görünürdeki çatışmayı nasıl çözüyor?
İşte metnin sunduğu çözüm burada devreye giriyor ve gerçekten çok incelikli. Diyor ki metin, rıza ve kerahet yani hoşnutluk ve hoşnutsuzluk ancak ve ancak aynı şey üzerine ve tamamen aynı bakış açısıyla, yani ciheti vahideden ve veçhi vahid üzere yöneldiklerinde birbirine zıt olabilir, çelişki oluşturabilir. Eğer aynı olaya farklı yönlerden, farklı açılardan bakarsak ortada bir çelişki kalmaz. Ve metine göre her olayın, özellikle de kulun işlediği bir günahın, masiyet en az iki temel yönü vardır. Veç.
İki farklı yön. Nedir bunlar?
Birinci yön, olayın Allah ile olan ilişkisi. Yani Allah'a ait ciheti. Bu açıdan baktığımızda olay Allah'ın fiilidir, onun izniyle, iradesiyle, kudretiyle meydana gelir. Kaderidir, takdiridir. İşte bu yönden, yani olayın Allah'ın takdiri ve mülkündeki bir tasarrufu olması açısından kul rıza gösterir. Bu Allah'ın Rabliğini, hükümranlığını kabul etmektir. İkinci yön ise olayın kul ile olan ilişkisi. Yani kulun kesbi ve vasfı ciheti. Bu açıdan baktığımızdaysa aynı olay kulun kendi iradesiyle yaptığı bir eylem, onun kazanımıdır, kesb ve bu eylem yani günah, kul için kötü bir niteliktir, vasf. İşte bu yönden, yani kulun sorumluluğu ve eylemin ahlaki çirkinliği açısından o günah Allah katında da nefret edilen, memküt, hoş görülmeyen, baiz, ondan uzaklaştıran bir şeydir. İşte kerahet yani bizim hoşnutsuzluğumuz ve nefretimiz bu yöne, kulun kesbine ve vasfına yöneliktir.
Bu gerçekten çok önemli bir ayrım. Yani bir olayın gerçekleşmesine Allah'ın takdirinin bir parçası olması açısından evet diyebiliriz. Bu rıza oluyor. Ama aynı olayın içindeki günah eylemine kulun haddi aşması ve çirkin bir vasıf olması açısından hayır deriz. Bu da kerahet oluyor. Farklı pencerelerden bakmak gibi.
Tam olarak öyle. Rıza Allah'ın fiiline ve kaderine yöneliyor, kerahet ise kulun fiiline, kesbine ve o fiilin getirdiği kötü sonuca, vasfa yöneliyor. Yani hedefler farklı. Metin bu ayrımı daha iyi anlamamız için çok detaylı ve güzel bir benzetme kullanıyor. Hani şu sevilen ve muhib benzetmesi.
Bu benzetme, bu teorik ayrımın pratikte nasıl işlediğini gözümüzde canlandırmamıza yardımcı oluyor.
Evet, o benzetmeyi hatırlıyorum, oldukça katmanlıydı. Belki ana fikrini bir özetleyebilir miyiz? Bir tür sadakat testi gibiydi sanırım.
Sevilen, saygı duyulan biri var, mahbub. Bu kişi kendisini gerçekten sevenlerle muhip, sevmeyenleri ayırt etmek istiyor ve bir plan yapıyor. Planı şu: Bir kişiyi kasıtlı olarak kışkırtıyor, belki ona vuruyor, onu tahrik ediyor ve o kişinin kendisine hakaret etmesini şetim sağlıyor ve sonra diyor ki bu kışkırtılan kişi bana hakaret ettiğinde kim ondan bu hakaretinden dolayı nefret ederse o benim gerçek dostumdur. Kim onu severse o benim düşmanımdır.
Tamam, anladım. Sevilen kişi bir senaryo kuruyor ve bu senaryo üzerinden sevenlerinin tavrını ölçüyor. Belirli bir tepki bekliyor onlardan.
Aynen öyle. Plan işliyor, kışkırtılan kişi beklenildiği gibi hakaret ediyor. Şimdi soru şu, gerçek ve anlayışlı bir seven, muhibbi sadık, bu durumda ne hissetmeli, nasıl davranmalı? İşte benzetmenin kilit noktaları burada ortaya çıkıyor. Birincisi, seven kişi, sevilenin yaptığı eylemlerden kışkırtma, vurma vesaire razı olmalıdır, razı. Neden? Çünkü bu sevdiği kişinin kendi planıdır, kendi fiilidir, kendi iradesidir. Seven, sevdiğinin fiiline rıza gösterir. Bu Allah'ın kaderine rıza göstermeye benziyor. İkincisi, aynı seven kişi, kışkırtılan kişinin ettiği hakaretten hoşnutsuz olmalıdır. Kârih. Neden? Çünkü bu hakaret, kışkırtılan kişinin haddini aşmasıdır. Udvan, sevilene karşı yapılmış bir saygısızlıktır. Sabretmesi gerekenken sabretmemiştir. Bu da kulun işlediği günahtan kerahet duymaya benziyor. Üçüncüsü, seven kişi, sevilenin planının başarılı olmasından memnun olmalıdır. Yani hakaretin gerçekleşmiş olmasından. Sevilenin planı işlememiş olacaktı. Bu da kaderin tecellisine rıza gibi. Dördüncüsü, seven kişi, sevilenin isteği doğrultusunda o hakaret eden kişiden haddi aştığı için nefret etmelidir. Buğz. Yani Allah için buğz etmek gibi. Ve beşincisi, seven kişi, sevilenin o hakaret eden kişiye duyduğu nefretten de memnun olmalıdır. Çünkü bu planın beklenen sonucuydu.
Çok ilginç. Yani sevilenin planına ve fiiline rıza göstermek, planın içindeki hakarete kerahet duymak, hatta sevilen istediği için hakaret edenden nefret etmek, buğz, Bunların hepsi aynı anda farklı gerekçelerle mümkün oluyor. Çünkü duygular farklı şeylere yöneliyor. Rıza, sevilenin fiiline, kerahet ve buğz ise hakaret edenin fiiline ve vasfına. Çelişki yok çünkü bakış açıları, yani cihetler farklı.
Tam olarak bu. Benzetme bize şunu gösteriyor. Rıza ve kerahet aynı olaya farklı açılardan baktığımızda pekala bir arada bulunabilir. Rıza, Allah'ın takdirine ve fiiline yöneliktir. Kerahet ise kulun günah olan fiiline ve o fiilin sonucu olan kötü vasfa yöneliktir. Metin bu benzetmeyi doğrudan Allah, kul ve günah ilişkisine taşıyor. Allah'ın bir kula günaha götüren sebepleri, davayı masiyet yaratması veya o yola girmesine izin vermesi, benzetmedeki sevilen kişinin diğerini kışkırtmasına benzetiliyor. Günah Allah'ın kaderiyle, izniyle gerçekleşse bile Allah'ın o günaha ve günahkâra olan öfkesi makt, sevilenin kendisine hakaret edene duyduğu öfke gibidir.
Peki bu durumda biz kullara, yani sadık kullara, mahrem abd, düşen görev nedir? Nasıl bir tavır sergilemeliyiz?
Metne göre bize düşen çok net. Allah'ın sevdiğini sevmek, onun nefret ettiğinden mebğuz nefret etmek, onun kerih gördüğünü memkut kerih görmek. Yani Allah bir günahtan veya günahtardan hoşnut değilse, biz de hoşnut almamalıyız, ona karşı kerahet duymalıyız. Hatta metin daha da ileri gidiyor ve diyor ki, Allah kendi ezici gücüyle kahr ve kudret o kişiyi o günaha sevk etmiş olsa bile, biz yine de Allah'ın buğz ettiğine buğz etmekle yükümlüyüz. Neden? Çünkü o kişi bu fiiliyle Allah'ın rahmetinden uzaklaşmış matrut, belki lanetlenmiş, melun bir duruma düşmüştür. Gerçek kulluk ve Allah sevgisi muhabbet, onun dostlarına dost, düşmanlarına düşman olmayı gerektirir.
Anladım. O halde vardığımız sonuç şu. Rıza göstermek, yani Allah'ın kaderine genel olarak teslim olmak, özelde bir günahtan nefret etmekle, Allah için sevip, Allah için buğzet etmekle, hub fillah, buğz fillah, hatta inkar edenlere karşı sert bir duruş sergilemekle çelişmiyor. Çünkü bu duygular ve tavırlar olayın farklı yönlerine odaklanıyor. Rıza, Allah'ın fiili ve takdiri yönüne, kerahet, buğz gibi tavırlar ise kulun eylemi ve vasfı yönüne ait. Doğru mu özetledim?
Kesinlikle doğru. Metin tam olarak bu sonuca varıyor. Rıza bil kaza, yani kazaya rıza, şeriatın emrettiği diğer tüm tutumlarla, mesela Allah için sevgi ve nefretle, küfre karşı duruşla pekala bir arada bulunabilir. Yeter ki hangi duygunun, hangi tavrın, hangi yöne, cihet ait olduğunu doğru anlayalım ve karıştıralım.
Ancak metin burada çok kritik bir noktaya daha değiniyor ve bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki bu yaptığımız açıklama, yani rızayla kerahetin nasıl bir arada bulunabildiğinin izahı, temelini kaderin sırrından, sırrı kader alır. Bu sırra göre, evet, hem hayır hem de şer, her şey Allah'ın dilemesi, meşiyet ve iradesi altındadır. Ama aralarında çok önemli bir fark var. Şer, Allah tarafından irade edilmiş olsa bile, onun sevmediği, hoşlanmadığı, kerih gördüğüdür, mekruh. Hayır ise hem irade edilmiş hem de Allah'ın razı olduğu, sevdiği, hoşnut olduğudur, marziyün bih. İrade etmek başka, razı olmak başka yani.
İrade etmek başka, razı olmak başka. Bu önemli bir nüans.
Evet, çok önemli. Fakat metin bu kader sırrının kapısını bize aralamakla birlikte onu tamamen açmaya, ifşa etmeye kalkışmamamız konusunda bizi kesin bir dille uyarıyor. Bu sır, ifşa edilmesine izin ve ruhsat olmayan bir sırdır diyor. Bu konuda iki aşırı uçtan kaçınmamızı öğütlüyor. Birincisi, şerrin Allah'tan olmadığını söylemek. Bu cehalettir, cahil. Çünkü onun iradesi ve izni olmadan hiçbir şey olmaz. İkincisi ise rıza ve kerahet ayrımını yapmadan her şey Allah'tandır deyip günaha da rıza göstermeye kalkışmak, bu da eksikliktir, mukassır, şeriatın sınırlarını aşmaktır.
Yani metin bize diyor ki, bu rıza ve kerahet ayrımının teorik olarak nasıl mümkün olduğunu anlamak, bize doğru yolu gösterir, çelişkiden kurtarır. Ama işin, peki Allah neden en başta şerre irade ediyor gibi derinliklerine, yani o kader sırrının kendisine dalmak, hem bizim aklımızın sınırlarını aşar, hem de bize izin verilmemiştir. O zaman bu sırrı çözmeye çalışmak yerine, şeriatın bize öğrettiği sınırlara, yani Allah'ın emirlerine uymaya, yasaklarından kaçınmaya, günahtan nefret etmeye mi odaklanmalıyız?
Tam olarak bu. Metin, şeriatın dış kurallarına ve edeplerine adab-ı şer uymayı, bu çok derin metafizik konularda ise fazla ileri gitmeden sessiz kalmayı, hamuş durmak tavsiye ediyor. Hatta şu meşhur sözü hatırlatıyor. Kader Allah'ın sırrıdır, onu ifşa etmeyin. Bu konunun akıl yürütme, nazar veya kelam tartışmalarıyla değil, daha çok kalbi bir keşif ve doğrudan manevi idrakle, ilmi mükâşefeyle ilgili olduğunu ima ediyor. Yani bu sohbetimizdeki temel amaç, rızayla kerahetin çelişmediğini, bir arada bulunabileceğini göstermekti. Günahın Allah'ın takdiriyle olduğunu kabul etmekle birlikte, ondan nefret etmenin ve ona karşı durmanın meşru ve hatta gerekli olduğunu anlamak. O sırrın detaylarına girmeden bu dengeyi kurabilmek yani.
Anlaşıldı. Peki tüm bu teorik çerçeveyi tekrar günlük hayata, pratiğe döndürelim.
Bu durumda mesela günahlarımız için Allah'tan bağışlanma dilemek, duayı mağfiret ya da günahtan korunmayı ismet istemek veya dinimizi daha iyi yaşamak için Allah'tan yardım, kolaylık, vesileler talep etmek, bunlar rızayla çelişir mi? Sonuçta bir şeyin olmamasını veya olmasını istiyoruz gibi duruyor.
Hayır, hayır, kesinlikle çelişmez. Metin burada yine çok basit ve güzel bir örnek veriyor. Susadığımızda su içmemiz, susuzluk kaderine rıza göstermediğimiz anlamına mı gelir? Tabii ki hayır. Susuzluk bir durumdur, Allah'ın yarattığı bir ihtiyaçtır. Su içmek ise Allah'ın o ihtiyacı gidermek için yarattığı ve kullanmamızı istediği bir sebeptir. Su içerek Allah'ın yarattığı sebebe sarılmış oluruz, onun sistemine uymuş oluruz. İşte aynı şekilde dua da Allah'ın manevi susuzluğumuzu gidermek, ona yakınlaşmak, kalbimizi temizlemek, safâ-i zikr, huşû-u kalp, onun lütuflarına, affına ulaşmak için bize öğrettiği ve emrettiği bir sebeptir.
Yani dua da bir sebep, tıpkı su gibi.
Aynen öyle. Allah'ın var ettiği bu sebeplere, esbaba sarılmak, metnin daha önceki bölümlerinde de mesela tevekkül bahsinde vurguladığı gibi ne tevekküle ne de rızaya aykırıdır. Çünkü rıza makamı zaten tevekkül ile çok yakından ilişkilidir. Dua etmek, Allah'ın emrettiği bir sebebe yapışmaktır ve bu onun kaderine razı olmakla tamamen uyumludur.
Çok net anlaşıldı. Dua etmek ve diğer sebeplere sarılmak rızaya aykırı değil. Peki o zaman rıza ile asıl çelişen, onu zedeleyen, rıza makamına zarar veren tutumlar nelerdir? Nelerden özellikle kaçınmamız gerekiyor?
Metin burada özellikle iki temel şeyin altını çiziyor. Birincisi, başa gelen bir sıkıntı, bir musibet veya bir hastalık sebebiyle şikayet etmek, şekva. Neden bu benim başıma geldi gibi isyan içeren sızlanmalar. İkincisi ise daha derinde, kalben Allah'ın fiiline itiraz etmek, onun yaptığını beğenmemek, keşke şöyle olmasaydı gibi düşüncelerle onun takdirini hoş görmemek, inkar. İşte bunlar rızayı zedeler. Ancak burada ince bir nokta var. Metin diyor ki, bir musibetten bahsetmek her zaman şikayet, şekva anlamına gelmez. Niyet ve bağlam çok önemli.
Nasıl yani?
Şöyle, eğer kişi başına gelen o musibete sabrettiği için Allah'a şükretmek amacıyla ala sebili şükr bundan bahsediyorsa ya da Allah'ın gücünü, kudretini, imtihanının hikmetini, kudreti Rabbaniye göstermek niyetiyle anlatıyorsa bu rıza ile çelişmez. Amaç sızlanmak değil, ibret almak veya şükretmekse sorun yok. Hatta seleften bir zatın ilginç bir sözü aktarılıyor metinde. Çok sıcak bir yaz gününde, "Of, bugün hava ne kadar sıcak" demek şikayet olabilir. Çünkü yazın sıcağı beklenen bir şeydir ve bundan yakınmak hoşnutsuzluktur.
Ama mesela soğuk bir kış gününde hava birdenbire normalin üstünde ısınırsa, o zaman bugün hava sıcak demek bir şükür ifadesi, teşekkür olabilir. Çünkü beklenmedik bir lütuftur.
Vay, niyet ve durum ne kadar fark ettiriyor.
Kesinlikle. Ayrıca genel olarak yaratılmışları kötülemek de rızaya uygun düşmez. Mesela yiyecekleri sürekli eleştirmek, bu da yenir mi demek gibi. Çünkü bu dolaylı olarak yaratıcının sanatını sanat eleştirmek anlamına gelir. Her şey onun eseri, sani. Ya da işte musibet çekilmez bir derttir, çoluk çocuk başa beladır, çalışmak çok yorucu, angarya gibi genelleyici, olumsuz ve isyan kokan ifadeler de rıza halini zedeleyebilir. Çünkü bunlar Allah'ın kurduğu hayat düzeninin doğal parçalarına karşı bir içsel itiraz barındırıyor gibi. Metin tüm bunların yerine Hazreti Ömer'in o muhteşem teslimiyetini örnek almamızı tavsiye ediyor. Ne diyordu Hazreti Ömer? Sabahladığımda zengin mi yoksa fakir mi olduğuma hiç aldırış etmem. Çünkü hangisinin benim için daha hayırlı olduğunu bilemem. Metnin kendi ifadesiyle, kendim cihanda gani yoksa yoksul sabah ettiğimi asla mübalaat etmem, yani önem vermem. Çünkü hangisi bana hayırlı olduğunu kendim bilemem. İşte bu tam bir teslimiyet, teslim. İşi sahibine bırakmak.
Harika bir son nokta oldu bu. Demek ki rıza böyle pasif bir kadercilik, her şeye eyvallah deyip geçmek ya da daha kötüsü günaha göz yummak değil. Aynı zamanda Allah'ın bizden istediği meşru ve hatta emredilen tepkileri, mesela dua etmeyi, günahtan nefret etmeyi, sebeplere sarılmayı yok saymak, bastırmak anlamına da gelmiyor. Rıza daha çok olayların arkasındaki ilahi iradeyi, kaderi, büyük resmi derinden kabul etmek, onun egemenliğine ve hikmetine gönülden teslim olmak demek. Ama bu teslimiyet hali, onun yine bizden istediği kulluk görevlerini, dua etmek, iyiliği emretmek, çalışmak, çabalamak gibi yapmamıza engel değil. Tam tersine bunları da kapsayan daha kuşatıcı bir bakış açısı. İşin sırrı bu farklı eylem ve kabullerin farklı yönlere, farklı cihetlere ait olduğunu anlamakta yatıyor gibi.
Çok güzel özetlediniz. Anahtar kelime gerçekten de cihet, yani yön veya bakış açısı. Bir olayın Allah'ın kaderi ve fiili olması, kaza cihetiyle, o olayın içindeki eylemin kulun sorumluluğu, ahlaki niteliği, kesp ve vasıf ciheti arasındaki ayrımı yapabilmek gerekiyor. Rıza birinci yöne, yani Allah'ın fiiline, kerahet, dua, mücadele gibi diğer şer'i tepkilerse ikinci yöne, yani kulun fiiline ve durumuna yöneliyor.
O halde bu derinlikli incelememizi bitirirken, üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz bir soruyla sizi baş başa bırakalım sevgili dinleyiciler.
Metin bize gösterdi ki, Allah'ın genel kaderini bir teslimiyetle kabul ederken, aynı zamanda onun yine bizim için belirlediği sebeplere dua etmek, çalışmak, öğrenmek, şifa aramak gibi vesilelere, esbaba sarılmak hem mümkün hem de gerekli. Peki siz kendi hayatınızdaki zorluklar, hedefler veya imtihanlar karşısında bu iki prensibi, yani büyük resmi, kaderi bir rızayla kabul ederken, aynı zamanda sebepler dünyasında aktif olarak çaba gösterme prensibini nasıl daha iyi dengeleyebilirsiniz? Bu rıza ve sebep dengesi, karşılaştığınız durumlara, yaşadığınız olaylara bakış açınızı nasıl değiştirebilir? Belki bunun üzerine biraz düşünebilirsiniz.